Evet, merhabalar. Bu videomuzda parabolle ilgili bir soru tipinden bahsedeceğiz. Daha önceki yıllarda çıkmış, çıkma ihtimali de kuvvetli olan bir özellik ya da özellikler toplumu. Şimdi parabolümüzün deltası, A'sı, B'si ve C'si hakkında yorumlar yapacağız. Sıfırdan büyük müdür, küçük müdür? Önce delta'ya bakıyorum. Bakın x eksenini parabolüm iki noktada kesmiş. X eksenini iki noktada kestiği için parabolümüzün deltası sıfırdan büyüktür. A'sına bakıyorum. Parabolümüzün kolları yukarıya doğru baktığı için A'mız sıfırdan büyük. C'ye bakalım. X yerine 0 yazdığım zaman C değerini bulurum. Yani şurası C'dir. Bakıyoruz C'si sıfırdan büyük. Geldik B'ye. Şimdi B'yi incelemek için R'yi bilmem lazım. R eksi B bölü 2A'ydı. R'si pozitif tarafta olduğu için eksi B bölü 2A sıfırdan büyük. Bunun A'sı sıfırdan büyüktü. Yani A pozitif. Eksinin artıya bölümü eksi. Bunun pozitif olması için demek ki B'nin de negatif değerli olması lazım. Yani B'si sıfırdan küçük. Şimdi buraya bakıyoruz. Yine x eksenini iki noktada kesmiş. Delta sıfırdan büyük. X1 ve x2. Kollar aşağıya doğru. Yani A'sı sıfırdan küçük. Bakın y eksenini negatif tarafta kesmiş. Yani C'si sıfırdan küçük. R'sine bakıyorum. Yani eksi B bölü 2A. R'si bakın x ekseninin negatif tarafında. Demek ki R sıfırdan küçük. Biz A'yı negatif bulmuştuk. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için demek ki B de sıfırdan küçük. Evet, bunu da yorumlayalım. Bakın x eksenini kesmemiş. O zaman delta sıfırdan küçük. Kollar yukarıya doğru. A'sı sıfırdan büyük. Şimdi C'ye bakalım. C nerede? C buradan devam edip y eksenini kesecek. Yani C'si sıfırdan büyük. R yani eksi B bölü 2A. R'si bakın x ekseninin pozitif tarafında olduğu için R sıfırdan büyük. A pozitifti. Eksinin artıya bölümü eksi. Demek ki B de negatiftir. Bence kesinlikle çıkabilecek bir soru kalıbıdır.